Bu şeyin içinde, bu herce mercin içinde iblis yol aldı. Netanyahu iblistir, hiç yolu yok. Varsa eğer bir modern gün şeytanı, o Netanyahu'nun ta kendisi daha evvel de vardı. Tam o şeytana göre bir durum. Herkesin bir telden çaldığı. Kızım şeytan kaosta gelir. Şu kaosa baksanıza dünyanın üstündeki. Avrupa keza. Katiyen kendimizin kaosa düşmesine izin vermemeliyiz. Kısadan hisse budur Türkiye için. Şahsen beni çok mutlu ediyor ki içlerinde bir şey olan insanlar var. Ama ben olarak, Alev Alatlı olarak ben içlerinde bir şey olan insanları aldırmıyorum. Gösterme. Yap. Ay elimden geleni yaptım. Hiçbir şey ifade etmez. Elinden geleni değil, olması gerekeni yapmak zorundasın bu dünyada. Yani ahlaki değerlere sahip çıkmamız lazım. Kendimizin bizatihi sahip çıkması lazım. Sen bakma bize bile Filistin'de bu kadar ağır bir şekilde ölen çocukların ahlaki tarafı dokunmuyor kızım. En iyisi biziz, bizde bile dokunmuyor. O yas bayrağının belki de aşağı inmemesi lazımdı. İkincisi başka bir önemli tarafı daha var işin. Caydırıcı olmayı bilmemiz lazım. Oturduğumuz yerde bu iş olmuyor. Allah'a çok şükür çok ters zamanlarda neyin ne olduğunu bilen bir şey var. Kalbi öyle giden bir cumhurbaşkanımız var, tamam, ama adama yardım lazım. Ve bu yardım alttan ve sizlerden gelecek. Bir insan kendi başına ancak o kadar yapabilir. Ölmek zor değil. Biz de ölmesini bilen insanlarız. Ama bu dünyaya yazıktır. Türkler giderse bu dünyaya yazık olur. Türk Müslümanları giderse. Bir sorumluluğu var Türklerin. Bence Türk Müslümanlarının bir sorumluluğu var. Bildiğimiz için.